Kaymakamlık tarafından durduruldu.
Gerekçe gösterilmeden mi?
Gerekçe gösterilmeden.
Ha, anladım. Peki o halde. Ama dediğiniz gibi çocukların eğitimi konusunda, karınlarının doyması konusunda ve istihdam en önemli noktalardan biri.
Üçü de çok önemli, evet.
Evet, o istihdam noktasında da eşit işe eşit ücret kısmı çok önemli.
Evet. Ya.
Çünkü kadınlarla erkekler ne yazık ki o konularda ikisi de aynı işi yapmasına rağmen kadın hala düşük ücretlerle çalıştırılmaya devam ediyor.
Ya.
Bu algıyı yıkamıyoruz. Bilmem neden yıkamıyoruz. Biraz siyasetten aşağı doğru mu başlaması lazım acaba? Hani konuşmamızın başında dedim ya, kadının siyasetteki yerini konuşuyoruz, tartışıyoruz ama şöyle ekrana bakıyoruz. Parti sözcüleri, genel başkan yardımcıları, işte görebildiğimiz en üst kademelerde ya da genel başkan düzeyinde baktığımızda ya bir kadın ya hiç kadın oluyor. Neden böyle oluyor?
Hemen o iş hayatından başlayayım. İş hayatı konusunda ben biraz şanslı bir kadınım. Biraz da inatçı bir kadınım. Ben 1990 yılında İzmir'de çalışmaya başlayan ilk kadın sigorta eksperiyim. Hali hazırda işime de devam ediyorum. Gerçi işimi paylaştığım eşim benim siyasette biraz daha alan açılması için, daha çok çalışabilmem için sağ olsun benim işimle ilgili birçok yükümü aldı. Bu eşit işe eşit ücret derken biz biraz kendi ailemizde buna gülüyoruz. Daha çok eşim sinirleniyor buna çünkü biz bu kavramı tamamen yıktık.
Yıktınız. <laughs>
Biraz daha fazla çalışıyor eşim ama kasamız ortak. İşin bu şaka tarafı tabii. Bizim iktidarımızda, İYİ Parti'nin iktidarında adaletli bir çalışma hayatı güvencesi veriyoruz biz kadınlarımıza. Güvenceli çalışma ve eşit işe eşit ücret konusuyla ilgili ayrımcılığın tamamen ortadan kaldırılacağı bir iktidar yerine getireceğiz, sağlayacağız. Tabii bunda bir siyasi partinin genel başkanının kadın olması ve bu zorlukları hem iş hayatında hem siyasi hayatında tamamen yaşamış ve bunları asla unutmamış bir genel başkanın olmasından da kaynaklanıyor. Bunların hepsi düzelecek ve fırsat eşitliğini sağlayacağız. İlkokul birinci sınıftan başlayarak insan hakları ve toplumsal eşitliği sağlayan dersler koyulacak mesela müfredata. Çok çok önemli. Siz birçok yerde toplumsal cinsiyet eşitliğini savunabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Sabahtan akşama kadar konferanslarda bulunabilirsiniz. Bununla ilgili çok büyük büyük laflar edebilirsiniz ama eve gittiğinizde bunu tamamen yıkan Örnekler sunabilirsiniz ailenize ve çocuklarınıza. İşte burada da bir yanlışlık var. Biz bunu hem savunacağız hem de örneklerimizle hayata geçireceğiz. Ben İYİ Parti'nin iktidarında Genel Başkanımızın Meral Akşener'in, Sayın Meral Akşener'in başbakanlığında fırsat eşitliğini tamamen ortadan kaldıracak ve toplumsal cinsiyet eşitliğini ortaya koyacak bir iktidar olacağına canı gönülden inanıyorum.
Siyasete de tabii böylelikle yansıyınca, kadınlar ön planda olunca bu toplumun aşağısına doğru da sirayet eder diye düşünüyorum.
Canı gönülden inanıyorum. Adaletlidir kadın.
Evet, kadının olduğu yerde ilginç bir şekilde herkes kibarlaşıyor. Ve belli olmayan, daha doğrusu ismi konulmayan kurallar devreye giriyor.
Güzellik katıyor. Evet.
Herkes sözüne, duruşuna, oturuşuna dikkat ediyor ve farklı bir strateji işliyor.
Kesinlikle. İş hayatımda ben hep erkek egemen koşullarda çalıştım.
Güzelleşiyor aslında.
Yani ilk çalışmaya başlayan kadın sigorta eksperi demek o kadar kolay bir şey değil.
Doğru.
Ta o 1990 yıllarında sanayi sitesine gideceksiniz, arabanın altına yatacaksınız, arabadan anlayacaksınız, işte eve gireceksiniz, işte bir sürü bir sürü birim çalışma alanları var bunun. Çok farklı bir sistem. Ben bunu başardım. Ben bu anlamda da hem iş hayatımda hem siyasi hayatımda benden sonraki kız kardeşlerime, kadın arkadaşlarıma rol modellik yaptığımın durumunda farkındayım.
Şimdi bu arada sohbet çok güzel ama zaman hızla akıyor. İki konu var konuşmak istediğim.
Evet.
Zaten şiddet konusuna ayrıca değinelim istemiştim ama öncesinde 2023 seçimleri öncesi İYİ Parti kurultaya gitme kararı aldı.
Evet.
Genel kurula gitme kararı aldı. Hüsmen Kırkpınar'ın milletvekilliği dolayısıyla aday olmayacağının öğrenilmesiyle İzmir kulisleri hareketlendi. Şimdi sizin isminizi sıkça duyar olduk. 24 yıl diyorsunuz. Siyasette olmak, yayın öncesi dedik ya, medyada olmak, gazeteci olmak, siyasetçi olmak, sanatla uğraşmak, belli meslekler var ki kana giren bir mikrop gibi uzaklaşamıyorsunuz o konulardan ve hep elbette ki bir sonraki adımla ilgili çalışma yapmak istiyorsunuz kendi sektörünüz adına ya da kendi çalışma alanınız adına. Sizin isminiz çokça konuşuluyor. Serap ÖZÖKTEM ister mi il başkanı olmak?
Şimdi ben öncelikle ismimi zikreden herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii İzmir'in il başkanlığı, bir siyasi partinin İzmir İl Başkanlığı çok önemli bir makamdır. Ama benim ismim son günlerde değil, yani tam 3 yıldan beri ismim hep İzmir İl Başkanlığı konusunda döndü. Ben herkese de çok teşekkür ediyorum buradan. Ama şu anda böyle bir niyetim yok. Mevcut aday arkadaşlarımız çıkıyor, var şu anda. Benim de yanında olacağım, kendisine destek olacağım bir başkan adayım var. Birlikte yol yürüyeceğiz. Şu anda ben il başkanı adayı değilim.
O zaman bu kesin bir durum. Yani sonradan Serap Özöktem'i aday olarak görmeyeceğiz.
Ya bizde şöyle bir şey var.
Birini destekleyecek.
Yani ben teşkilat terbiyesi olarak 24 yıldan beri aldığım bir terbiye var. Bizde görev verilir. Pek talep etmeyi öğrenmedik biz. Yani son zamanlarda Allah'a çok şükür de hep istediğim görevlere de sahip oldum. Hani bu anlamda da söyleyeyim. Ama ben bunu hep çalışkanlığımla, çalışma becerimle, iletişim becerimle hep sahip oldum. Şimdilik durum böyle görünüyor. Ben de çok sevdiğim bir kardeşimle birlikte bu yola devam edeceğim.
İsim verecek misin?
İsmimizi kendisi açıklarsa çok daha iyi olur.
Peki. Şunu düşünüyorum. İzmir için ya adaylar arasında kadın var mı bu arada bilmiyorum. Bir İzmir İl Başkanı bir kadın olsa
Şu anda yok. Ben çok duydum bunu. Evet, çok teşekkürler.
güzel olmaz mıydı? Yani tabii bu Serap olur, Ayşe olur, Fatma olur.
Olabilirdi. Tabii tabii tabii.
Bir kişi adından söylemiyorum.
Tabii tabii. Ya kadın az önce söyledik ya, kadın her yere yakışır. Her yere yakışır ve bulunduğu yeri siz de ifade ettiğiniz güzelleştirir. Olabilirdi ama siyaset öyle bir günlük bir iş değil. Az önce de programa başlamadan önce konuştuk. Siyaset sahne tozu gibi bir şey. Hani benzetmek gerekirse çok da uzun soluklu bir şey. Buna bakacak olursanız 24 yıl çok uzun gibi görünse de çok uzun değil. Topluma hizmet etmek, dokunmak, bir şeyi iyileştirmek anlamında çalışmak, bu böyle çok makamlar isteyen de bir şey değil. Ben bana nerede görev verilirse orada layıkıyla çalışırım. Temsil etme yeteneğim çok yüksektir. Bugüne kadar hiç başarısız olmadım. Hem iş hayatımda hem siyasi hayatımda. İki kere milletvekili adayı oldum. Seçilemedim ama ben bunu bir başarısızlık olarak adletmiyorum. Ben bunu bir deneyim olarak adlediyorum. Çünkü bulunduğum yerleri Allah'a çok şükür ki çok iyi temsil ettim.
Şimdi son 5 dakikamız, hatta 4 dakikamız.
Öyle mi? Ne çabuk.